Ne oluyorsunuz la?
Ana, gömelim mi seni?
Ne aceleniz var, gömersiniz bir gün.
Tövbe yarabbi. Allah gücünden versin ana ya.
Biz sıcak kum romatizmana iyi gelir diye dedik ana.
Hadi işinize, işinize.
Sen girmeyecek misin?
Yok, ben ameliyattan sonra hala endişeleniyorum.
Doğru, haklısın.
Ah, gösterdiğim gibi çırp bakayım bacakları.
Seninkileri iyi eğleniyor.
Aferin sana.
Ya tutuyorsun değil mi?
Tutuyorum aslanım, tutuyorum. Dik tut böyle bacaklarını makas gibi. Hadi bakayım.
Ya ama tut.
Aslanım tutuyorum da bak tek elimle tutuyorum. Yüzüyorsun sen zaten. Yoksa nasıl tutacağım seni? Hadi.
Tutarsın. Anne bak gidiyorum.
Çırp bacakları, çırp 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 çırp.
Gel bakalım böyle. Gel.
Aman yavaş yavaş yavaş.
Asiye. Dal kızım dal. Dal bakalım. Dal.
Mustafa nereye dalacağım? Burası boy bile değil ya.
Kızım dal, herifler var ya. Gir işte işte böyle dur Allah Allah. Ne du yani?
Ya Mustafa dalacağım şimdi sana. He. Allah Allah. İki gıdım zevkim var, onu da kaçırma.
Kardeşim. Şşş. Ulan aile var ha buraya. Dön bakayım arka tarafa doğru. Haydi. Ah aferin.
Baba bak yüzüyorum.
Eh, aferin benim kuzuma ya. Yunus bu Yunus. Gel bakalım böyle gel. Gel bak babasının bağlısını. Oh. Oh. Yalnızlar! Oğlum çok açılmayın ha böyle. Bak dip akıntısı var, biliyor musunuz ne yapacağınızı?
Abi biliyoruz da. Kıyıya doğru değil, yana doğru abi.
He, yana doğru, yana doğru. Böyle, böyle. Ha. He. Babasını, babasını ya. Ha, dur. Böyle dur.
Biz bakalım.
Mustafa dal. Mustafa dal.
Ne?
Mustafa dal.
Ne de olacak? Ne oluyor?
Dal, dal Mustafa.
Bizim kafayı yedin ya. Öldüreceğim o sen
Dal Mustafa gel gel. Kızım haydi babana babana doğru yüz. Haydi. Oo, karıya bak. Oo, çıplak giri denize.
Ne oldu ya?
O ne? Ne? Ne?
Ya ne oluyor?
Haydi Ne kadar güzel yüzüyoruz. Oy oy. Oy suda ne kadar sıcak he. Oh.
Sana da yakışıyor maşallah.
Ablacığım, sen gelmiyor musun denize?
Yok abla ya, canım istemedi. İyi böyle.
Kimse gelmiyor yani şimdi.
Yok biz böyle iyiyiz. Değil mi Melek? Sen yarın için korkuyorsan...
Ablam da söyledi. Yarın her şey bitecek dedi.
Ama sen hiç inanmıyor gibisin.
Gel babacık, gel baba gel.
Piranalar geldi, piranalar. Piranalar geldi.
Sen ne yapıyorsun deli karı?
Sevaptır. Taşını sonra mı koyacaklar?
Tövbe tövbe. Çekil karşımdan. Manzaramı bozaysın. Allah'ın delisi. Çiki şey.